Hepinize selam Metalis. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi abi hatırlarsanız e, soğuk diyarlarda hayatta kalma diye bir bölüm başlatmıştık. En son böyle bir yerdeydik abi, görüyorsunuz zaten. Kap böyle her yer gördüğünüz gibi karla kaplanmış. Koyun kaçacak lan. Kaçabilir mi acaba lan oradan? E, Neyse şimdi Metalis'i e, hatırlarsanız dediğim gibi e, yüz kişinin üstü izlenirse devamı gelecek demiştik. Ve yüz kişinin üstünde bırak bayağı bir iki yüz elli bine izlenmiş. Yani çok teşekkürler. Ben de yani beni de sarıyor bayağı bu arada. O yüzden izlediğiniz için sağ olun. Şimdi Mehmet Halis'i dediğim gibi bugün, bugün bayağı bir kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Onu söyleyeyim. Böyle bir adam akıllı bir eşyalar falandır. Öyle böyle artık yani adam akıllı bir gelişeceğiz abi. Onu diyeyim. Odunumuz bayağı bir az var. Görüyorsunuz zaten. Bir tane sandık yapacağım çünkü aa, zaten sandığım varmış. Neyse boşver. Ee, dediğim gibi Mehmet Alisi şimdi böyle bir eşyaları bir koymaya başlayalım. Şimdi Mehmet Alisi Mehmet Yiğit'le bir tane seriye başladık, onu söyleyeyim. Yani o da çok sevilirse devamını getiririz. Mesela meşale varmış. Bak meşaleleri koyalım abi şöyle hemen. Bugün bayağı bir şey yapmaya çalışacağız yani, onu söyleyeyim. Şunu yanlışlıkla attım. Evet. Koy abi bakalım. Şunları koymayayım. Ana baba odunumuz da yok çok. Abi vallahi ben size söyleyeyim mi, odunumuz çok yok. Yedek yataklarımız falan var. Onlar iyi işimize yarar. Ama şu an bir dediğim gibi sorunumuz var. Çünkü yani bir de yemeğimiz de çok yok. Şöyle birkaç tane hayvan avlamaya çalışalım. Şu ayıyı da. Ayıdan balık çıkmıştı çünkü. Abi tamam, çok güzel balıklar, balıklar işimize bayağı bir yarar. Şöyle bir gidelim bir koyalım abi. Yemeğimiz yok, odunumuz yok. Onlar bizim için bayağı bir dediğim gibi sorun yaratacak. Ağaç, ağaç da önemli bayağı. Bu buralar için ağaç çok önemli. Allah'tan o bonus sandıktan çıkmıştı. Çünkü sandıklar bizim, ay sandık ne alaka? Ağaçlar bizim için önemli abi. Yemeğimiz de az zaten, görüyorsunuz. Dediğim gibi abi toprak da önemli zaten. Bak bir tane toprağımız var mesela. Buraya bir yere bunu koyalım. Şöyle bir yere koy işte. Tamam. Şimdi evet Halis, şurayı güzelce bir böyle bir açarız, tamam mı? Yani bayağı bir çok işimiz var. Onu söyleyeyim. Yani bu bölüm bayağı bir işimiz olacak. Şimdi inşallah izlenir. Boşu boşuna çekmem. İzlenmezse niye çekeceğim? Yani değil mi?
Şöyle hemen şuraları tamam. Heh. Ne güzel açtık böyle. Şu karları da alalım. Heh. Ne güzel bak. Şu karları da alalım hemen. Boşu boşuna burada kalmasın. Tamam. Evet, çok güzel gidiyoruz bence. Yani inşallah dediğim gibi bu videolar izlenir de izlenmiyorsa sen de gel. Tamam, güzel. Şöyle bir koy abi her şeyi. Heh. Aa, on altılık tek oluyor. Şimdi burada uzun yerler var. Acaba onun üstünde bir şey var mıdır? Çok merak ediyorum ha. Şimdi evet abi, şu ileriye birazcık bir bakacağım. Şurada bir şeyler var, aldım. Şöyle bir ileriye gibi bakalım, araştırma yapalım biraz. Belki bir şeyler çıkar. Aha ağaç gördüm. Vallahi ağaç gördüm. Bir iki tane ağaç var. Hemen gidip onları alacağım. Tohumunudur falan. Ağaçlar önemli ya. Yani görüyorsunuz diyarda çok bir ağaç yok. Aha, aha vallahi bir şey var orada. Aha vallahi, ooo dur dur dur. Orada ne var? Aha bir tane daha mı köy var orada? Aga yemin ediyorum bir tane daha köy var. Dur bir gidip bakacağım. Ne var ne yok alacağım ama vallahi. Hiç hiç kusura bakmayın. Aç sefalet içindeyim. Bir tane daha köy çıktı. Çok güzel bence yani. Burada ne var ne yok alacağım. Söyleyeyim. Benim kendi evime götür. Aa, ananı portal var orada. Oo. Burada baya bir şey çıktı ha. Vallahi ben size söyleyeyim. Burada baya bir şey çıktı. Al abi şunları da. Heh. Tamam. Her şeyi alacağım vallahi. Şuraya bir bakalım. Burada bir şey var mı? Yok burada. Çok bir şey çıkmadı. Vallahi abi ne var ne yok bakıyorum. İnşallah bir şey çıkar. Vallahi bir şey çıkarsa direkt alacağım çünkü. Ama mesela şunları alırım. Ver abi şunları. Ver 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 ver. Yemek bari, yemek şeyimizi dolduralım. Yemeğe bayağı ihtiyacımız var çünkü. Kar abi, çok kar çıkıyor ya. Karla ne yapacağız? Kara ihtiyacımız yok ki. Vay bak bu ev güzelmiş he. Şu evi beğendim. Aa demir golem var. Demir goleme karışmak istemiyorum şimdi, öldürür falan. Zaten zar zor geldik buraya da.
Oo bak bu da güzelmiş. Bu evler geniş ha. Bizim köyde varsa o, o evlere şey yapalım. Bir, böyle baya bir genişmiş bu. Abi ya bari güzel bir şeyler çıksın. Hep aynı şeyler çıkıyor ya. Biraz böyle başka şeyler çıksa, zümrüt falan mesela. Kar bloğu çıkıyor abi, ne yapacağım ben kar bloğuna abi ya. Vallahi ne var ne yok alıyorum ha. Ama kömür iyi iş ya. Kömür işimize yarar baya. Vallahi ne var ne yok alıyorum abi. Aa burada bir yer var. Aa koyun var. Hemen şunları da alacağım. Kusura bakmayın vallahi. Kusura bakmayın. Ne var ne yok alıyorum abi. <laughs> Bakayım burada bir şey var mı? Oyun kastı biraz. Aha. Tek ekmek çıktı buradan ya. Bu ne abi? Çok az şey çıkıyor. Bu ev değilmiş zaten. Şu karşıda iki tane ev var. <coughs> Gidip oraya bakacağım. Şu iki eve bakmak istiyorum. Oyun çöküyor bazen. Ha buralara bakmışız. Ama bu ne lan minnacık ev? Burada kim kalacak? Allah'ım ya. Bu ne ya? Bu niye böyle yeşil şeyler? O domuz var. Gelin bakalım. Domuz pirzolaları baya bir doyuruyor. O yüzden onları bir alacağım. Şimdi gidip demeyin haram maram, oyundayız burada zaten. Öyle gidip bir şey, saçma sapan şeyler yazmayın Allah aşkına. Gel kardeş. Gel. Ver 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 ver. Çabuk koş. Portalın oraya gideceğim. Belki bir şey falan çıkar portalda. Ama ne taraftaydı lan? Harbi oğlum bir dakika. Port oğlum portal ne tarafta? He orada orada tamam. Koş. İki tane köy bulduk. Biri bizim on, biri onların olsun. Şunları alabilir miyiz? Şunlar benim işime yarar çünkü bayağı. Tuzak muzak yaparım. Oy bayağı bir şey çıktı bak. Oo bayağı bir güzel şeyler çıktı. Vallahi ben ne var ne yok aldım abi burada. Şunu da alalım. Ver. Şu karşı yerde bir şey gördüm. O ne? Bir dakika orada da bir şey var. Dur dur. Her yere bakacağım çünkü abi.
Burada ne var böyle lan? Herkesten uzak terk edilmiş bir şey var burada. Bu ne? Oğlum bu ne? Korku evine geldik anasını. Bu ne lan? Dur yeme yeme. Şunu al. Abi burası neresi? Ayı mı kalıyor burada Allah aşkına? Vallahi bak şu may yoksa Herobrine mi var anasını? Kaç kaç gidek. Ananı avradını git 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 git. Git hiç uğraşamam sizde. Abi her yerde koş lan koş koş. Öleceğiz gebereceğiz gideceğiz bu hayattan. Koş koş lan. Allah belanı vuruyor. Vallahi vuruyor. Kaç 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 kaç. Kaç, eşyalarımı hiç kaybedemem. Abi çok kötü iskeletlerin o şeyine saldırısına uğradık ha. Abi baba her yerde var ha. Koş oğlum kaç. Koş abi burada hemen bir gidelim biz ya valla. Bak her yerde var abi baksana ya. Vurma vurma vurma. Oyun çökme sakın. Kaç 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 kaç. Kaç. Kaç eve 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 çabuk. Çabuk eve gitmemiz lazım koş. İnşallah abi bak çökme sakın çökme burada. Burada çökersen. Odun da hiç toplayamadık ha daha. Bu taraftaydı değil mi köy? Oğlum bu tarafta değilse ölürüz. Vallahi ölürüz kaç. Kaç kaç çabuk çabuk geliyor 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 kaç lan. Heh tamam tamam gördüm. Allah yanımda. Allah senin belanı versin. Aha koşamıyorum ya. Ya abi eşya bak benim ağzım açtırma vurma lan. Oho altın oğlum öldük ya. Ya vallahi öldük ya. Üf, bizim eve şu, şu, şu şuraya gireceğim. Şuraya gireceğim bak. Size karışmıyorum bak bak. Oo koşamıyoruz da. Baksana ya. Koş şuraya girdim mi bitti. Oh be vallahi ölümden döndük bildiğin. Hemen yemek yapmamız lazım. Hemen hemen hemen. Şöyle yemek yap. Heh. Tamam. Vallahi zor atlattık akşamı. Ya üf. Lan kapıda kapıda eşeğe bak. Dur ben seni şimdi a- a- ayağa kaldıracağım. Siz anladınız. Şöyle bir uyuyayım. Ha uyuduk tamam. Onlar inşallah sabah yanıyordur. Çok değişik bir şeyler zaten. Ha yanıyor tamam. Sesini duyuyorum. Şunu da bir giyelim.
Bayağı bir yemeğimiz olmuş bak. Vallahi bayağı bir şu yemekleri pişireceğim. Çünkü bayağı yemeğimiz oldu ha. Hepsini pişirelim abi. Hepsini pişirelim. Bayağı bir yemeğimiz oldu ama bak. Şunu demire dönüştürebiliyor muyuz? Beklesene. Aha bir tane demir külçesi yaptım. Şunları da kemik tozu yapak. Tamam. Çok güzel. Çok güzel şeyler bulduk ya öbür karşı köyden. Bildiğin yağmaladık yani. Tamam, şimdi bu patatesler olana kadar birazcık düzenleme yapak abi. Şunu bir koy bakalım. Şu kar toplarıyla ne yapacağım çok merak ediyorum. Aldık. Ama var ya şaka maka baya bir şey bulduk bak. Öf. Ama şu kırmızı meşale çok garibime geldi. O, o evde ne vardı acaba? Çok merak ediyorum. İnşallah aldık da başımıza bir şey gelmez. Çok güzel eşyalarımız oldu var ya, baksana ya. Ne eşya ne yani, şaka maka harbi çok güzel geliştik. Şunları da koyak böyle. Heh. Tamam, onlar artık pişsin orada. Allah senin belanı versin. Ulan gel lan. Gel lan buraya. Tek, tek vuruşluk canın varmış zaten. Yavaşlık oku atıyor şerefsiz. <coughs> Baksana ya. Ben ne diyorum, niye yavaşladık? Kapıda pusu kurmuş bir de. Kaç saniye? dokuz saniye yavaşız. Evet, şimdi talesi geldik artık şeye. Şu e, adı neydi? <coughs> Şöyle güzelce bir düzenleme yapacağız abi, tamam mı? Şöyle bir <coughs> kapı mapı koyarız. Güzel olur bayağı. Şunu büyüt. Tamam. Hele bir çık oradan. Tamam, da büyüdü. Ya abi ne vuruyorsun ya, yeter ya. Allah'ım bak beni deli etmeyin ha. Bir vuruşluk canın var zaten. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Aptal herifler. E, bu arada e, her yeri, evimin her yerini sarmış şerefsizler ya.
<coughs> Bütün ağaçları da büyüttük he. Çok güzel vallahi, bayağı bir geliştik ben size söyleyeyim ya. Şöyle gidelim bir ağaçları da hemen bir alalım. Sonra onlardan yine fidan çıkar bayağı. Odunumuz var. Odun çok, odun sorunumuz var bayağı he. Odun sorunumuz çok büyük. Neyse zaten yine bir birkaç günlük odunumuz yeter bize bunlar. Bayağı bir odunumuz olur zaten. on sekiz tane oldu. İyi var ya, iyi kemik tozu çıktığı için hemen büyüttük, yoksa oho bu karlı yerdeki nasıl büyüyecekti Allah bilir. Bunu alamıyoruz mu? Bir tane fazla çıktı bu ağaçtan. Oh fidan da çıktı. Oh bak ne güzel işte. Bak bak. Hepsinden fidan çıktı. Yine al ek. Heh. Var ya bizim böyle odunumuz bak bak. Oo baya güzel oldu bu bak. Şunu da şöyle karşıya. Bu fidanlar önemli bizim için. O yüzden onları bir saklayak. Tamam. yirmi tane kömürümüz daha var. Tamam. Oo bak bayağı odun yapabiliyoruz. doksan dokuzun üstünde yapabiliyoruz ha. Çok iyi. Yap abi yap. Tamam çok güzel. Odunumuz oldu bayağı. O zaman evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bu videodan da bu kadarlık olsun. O zaman kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.